Evet, şimdiki dersimiz iki kare farkı özdeşliği konusu olacaktır. Şimdi dersimize başlayabiliriz. İki kare farkı nedir? İlk önce bunun tanımıyla dersimize başlayalım. Şöyle ki arkadaşlar, mesela x kare eksi y kare. İki tane kareli ifade olacak. Bir de arada çıkarma işlemi varsa burada iki kare farkı özdeşliği vardır diyebiliriz. Biz bu iki kare farkını şöyle açabiliriz arkadaşlar. X kare eksi y kare eşittir x eksi y çarpı x artı y olarak ifade edebiliriz. Burada iki kare farkı özdeşliğinde bakın buradaki x'in üssü yarıya indi. Değil mi? Bakın burada 1 var. Gizli 1 var. Burada gizli 1 var. Y'nin üssü olan 2 yarıya indi. Bakın burada gizli 1 var. Burada gizli 1 var. İki kare farkı olması için bunların illa 2 olmasına gerek yok. Mesela şöyle örnek gösterecek olursak. Mesela x üzeri 4 eksi y üzeri 4. Yeter ki arada çıkarma işlemi olsun. Hani diyoruz ya fark, yani çıkarma işlemi. Arada çıkarma işlemi varsa biz her türlü iki kare farkı yöntemini uygulayabiliriz. Mesela x üzeri 4 kimin karesidir? X'in karesinin karesidir. Eksi y'nin karesinin karesidir. Eşittir diyorum. Bakın burada yine iki kare farkı var mı? Var. O zaman ne oldu arkadaşlar? X'in karesi eksi y'nin karesi çarpı x'in karesi artı y'nin karesi olur diyebiliriz. Yani burada baktığımız zaman yine bakın buradaki üs ne oldu? Üs yarıya indi. Yani yarısı kaç oldu? 2 değil mi? Bakın x'in üssü 4 iken 2'ye düştü. Ya da y'nin üssü 4 iken 2'ye düştü mü? Evet, 2'ye düştü diyebiliriz. Peki hocam x'in veya y'nin üssü tek olursa ne yapacağız? Yine mantık aynı. Mesela şöyle diyelim. X üzeri 5 eksi y üzeri 5 diyelim mesela. Ya da 5 olmasın. Mesela 3 diyelim. X üzeri 3 olsun. Eşittir. Biz bunu şöyle ifade edebiliriz. Şimdi bu x üzeri 5 ya. Biz bunu x üzeri 5 bölü 2 yarıya indiririz önce üssünü. Değil mi? Hani x üzeri 5 bölü 2'nin tam karesi değil mi? Evet. Eksi y üzeri 3 bölü 2'nin tam karesi değil mi? Evet. Bunu da bakın iki kare farkı şeklinde açabiliriz. O zaman şöyle diyebiliriz. X üzeri 5 bölü 2 eksi y üzeri 3 bölü 2 çarpı. Sonra da bunu toplayacağız. X üzeri 5 bölü 2 artı y üzeri 3 bölü 2 diye ifade edebiliriz. Kısaca genel olarak şunu bilsek yeterlidir bizim için arkadaşlar. Diğer iki örnek olayın mantığını daha iyi anlamak içindi.
Bunları not etmeseniz de olur. Ama şu bizim için çok önemli. Asıl mantık buradan geliyor. Peki şimdi devam edelim. Birkaç örneğimiz var. Şimdi bu örneklerimizle konumuzu daha da iyi pekiştirmeye çalışalım. Mesela bakın burada x kare eksi y kare. Arada çıkarma işlemi varsa mutlaka orada iki kare farkı vardır diye düşünebilirsiniz. Bakın burada gizli 2 var. O zaman üst yarıya düşecek. Yani x eksi 1 çarpı x artı 1 olarak düşünebilirsiniz. Üst yarıya düşecek. X eksi a çarpı x artı a olacaktır diyebiliriz. Üst yarıya düşecek. X'in karesi eksi y'nin karesi. X'in karesi artı y'nin karesi. Burada 9a kare 3a'nın tam karesidir. 4'te 2'nin tam karesidir. Bunu yazarken üst yarıya düşecektir. O zaman ne olacak arkadaşlar? 3a eksi 2 çarpı ve 3a artı 2 olarak ifade edebiliriz. Peki devam edelim. Bakın burada yine bu x kare eksi 2 bölü y'nin tam karesidir. Yine iki kare farkını açtığımız zaman üst yarıya düşecek. O zaman diyebiliriz ki x eksi 2 bölü y çarpı x artı 2 bölü y olarak ifade edebiliriz. Devam edelim arkadaşlar. Bakın burada mesela a kare bölü 25 aslında a bölü 5'in tam karesi midir? Evet, tam karesidir. Eksi b'nin tam karesi. Yazarken üst yarıya düşecek. Yani a bölü 5 eksi b çarpı a bölü 5 artı b olarak ifade edebiliriz. Mesela şu soruda a ifade arada yani çıkarma işlemi varsa iki kare farkı mutlaka vardır. Diyeceksiniz ki hocam burada işte 2 yok ama 1 var değil mi? Bakın burada 1 var. Üst yarıya düşecek. O zaman ne olacak? A üzeri 1 bölü 2 eksi 3 üzeri 1 bölü 2 çarpı a üzeri 1 bölü 2 artı 3 üzeri 1 bölü 2 olarak düşünebilirsiniz. Tabi biliyorsunuz ki üst rasyonel olunca bu köklü sayıdır anlamına gelir. Bunu hani şöyle de ifade edebiliriz. Hani bunları şöyle de gösterebiliriz. Kalemi seçeyim de. Şimdi a ifadesi kök a'nın karesi midir? Evet doğru. Zaten a üzeri 1 bölü 2 kök a'nın karesi demektir. Eksi 3 de kök 3'ün karesidir. İki kare farkı mesela buraya çok rahat bir şekilde uygulayabilirsiniz. Yani kök a eksi kök 3 çarpı kök a artı kök 3 diye de ifade edebilirsiniz yani. İster böyle yaz, ister böyle yaz. İkisi de aynı şeydir diyebiliriz. Yeter ki arada çıkarma işlemi varsa orada iki kare farkı olduğunu bilin. Bu bizim için yeterli bir ifade. Evet. Şimdi devam edelim.
Şimdi diyeceksiniz ki hocam bak burada eksi işareti yok. Yani burada çıkarma olmadığı için iki kare farkı uygulamayız diyeceksiniz ama öyle değil. Şöyle ki arkadaşlar, tersten yazacak olursak mesela 9 eksi 25 a kare yazsak nasıl olur? Çok da güzel olur. Bu 3'ün karesidir. Bu da 5a'nın tam karesidir. O zaman bu 3 eksi 5a çarpı 3 artı 5a olarak yazılabilir. Devam edelim. Bakın burada iki kare farkı var. 100 yarıya düşecek. Yani 100 eksi 99 çarpı 100 artı 99 bölü 199 diyeceğiz. Eşittir diyorum. Eşittir diyorum. 100 eksi 99 1 yapar. 199 daha 199 yapar. Altta 199 vardı. Bunlar birbirini götürür. Ne kaldı peki? 1 kaldı diyebiliriz. Diğer sorumuza bakalım. X ve Y pozitif tam sayı olmak üzere. O, Ü olmak üzere demek. Bakın burada iki kare farkı var. X çarpı y'yi sormuş. X eksi y çarpı x artı y demektir bu. Bu 19 ise x çarpı y'yi sormuş. Bakın şu x ve y'nin hangi kümeye ait oldukları çok önemli. X ve y pozitif tam sayılarmış. O zaman bakın burası da pozitif tam sayı. Burası da pardon yanlış söyledim. X artı y pozitif tam sayı olmak zorunda. O zaman burası da pozitif tam sayı olmak zorunda ki 19 gelsin. Çünkü burası artıysa buranın da artı olması gerekir. Her iki çarpan da tam sayı ise o zaman bu iki ifade 19'un çarpanlarıdır. 19'un çarpanlarında kimler var? 1'e 19 mu var? Evet. X eksi y daha küçük bir değer alır. O zaman burası 1'dir. X artı y daha büyük bir değer alır. Burası da 19'dur diye düşünebiliriz. O zaman x eksi y 1'dir. X artı y 19'dur diye düşünebilirsiniz. Taraf tarafa toplayacak olursak 2x 20 yapar. X buradan 10'dur. X'imiz 10 gelirse y'miz mutlaka 9'dur diyebiliriz. X çarpı y'yi sormuş. 10 çarpı 9'dan ne yapar? 90 yapar diyebiliriz. Devam edelim arkadaşlar. Evet, güzel bir soru. 2019 çarpı 2021 artı 1 kök içerisinde kaçtır diyor. Şimdi bakın böyle sorularda 2019 ve 2021'in tam ortasındaki sayı kim? 2020.
Ben buna x veriyorum. O zaman burası ne olur arkadaşlar? X eksi 1 olmaz mı? Yani diyorum ki x eşittir 2020 olsun diyorum. O zaman 2019 ifadesi x eksi 1 olur. 2021 ifadesi de x artı 1 olur. Bunlar çarpım durumunda olduğu için değil mi? Çarpıyorum bunları. Diyorum ki x eksi 1 çarpı x artı 1 diyorum. Dışarıda bir de artı 1 vardı. Bir de bunlar karekök içerisinde oldukları için eşittir diyorum. Peki şu ifade iki kare farkı değil mi? Evet. O zaman x kare eksi 1 midir? X kare eksi 1'in karesi demektir. Bir de dışarıda bir artı 1 var. Karekök içerisinde. Eşittir diyorum. 1'in karesi 1 yapar ve şu x'ini götürür. Kök x kare yapar. Bir sayının karesinin karekökü mutlak değerli çıkar. Bu da mutlak değer x demektir. Ki x'in 2020 olduğunu biliyoruz. Yani pozitif bir sayı olduğu için bu x diye çıkar. X 2020'dir diyebiliriz arkadaşlar. Evet, devam edelim. X kare eksi y kare artı 2x artı 1 çarpanlarını ayırınız demiş. Şimdi soruya dikkatlice bakalım. Bakın x kare artı 2x ve artı 1. Bir önceki ders videomuzda tam kare açılımlarını anlatmıştım. Şimdi burada tam kare açılım var. O zaman x'in karesi artı 2x artı 1 yan yana yazıyorum. Eksi y kare de diğer tarafa yazıyorum. Şu ifade x artı 1'in tam karesidir. Eksi y kare. Bakın bu ikisi arasında iki kare farkı var mı? Evet var. O zaman üst yere düşecek. İlk önce çıkartıyorum bu iki terimi. Daha sonra da topluyorum. Ve bu şekilde çarpanlarına ayrılmış oldu diyebiliriz arkadaşlar. İlerleyelim. Evet. X kare eksi 1. Aslında bu 1'in karesi değil mi? O zaman bakın burada iki kare farkı var mı? Var. O zaman x eksi 1 çarpı x artı 1 olarak açılır bu ifade. Bölü çizgisini çekiyorum. Altta ne var arkadaşlar? Altta x eksi 1 var. Bölme var. O zaman çarpı olarak yazacağım. Alttakini üst tarafa, üsttekini alt tarafa yazıyorum. Eşittir diyorum. X eksi 1 ile x eksi 1 birbirini götürür. X artı 1 ile x artı 1 de birbirini götürür. Ne kaldı o zaman? X'in karesi artı 1 kaldı diyebiliriz. Diğer sorumuza bakalım. Evet, bakın burada şu ifadeyi arkadaşlar şöyle yazabiliriz. A'nın karesi eksi b kare, yani şu eksi 2b kareyi eksi b kare eksi b kare olarak yazıyorum. Artı c'nin karesi eksi b kare olarak yazdım. Burada iki kare farkı var. Burada iki kare farkı var. A eksi b çarpı a artı b olarak yazdım. Artı c eksi b çarpı c artı b olarak yazdım.
Peki a eksi b'yi kaç vermişti soru bize? 5. O zaman buraya ne yazıyorum? 5 yazıyorum. Peki a artı b bilmiyorum. Çarpı a artı b yazdım. Artı c eksi b, b eksi c'nin eksilisi midir? Yani o zaman c eksi b de her tarafı şu ifade eksilen çarparsam c eksi b eksi 5 olur. O zaman c eksi b ifadesi eksi 5 demektir. Çarpı c artı b'yi yazdım. Çünkü burada c artı b yok. Burada bakın 5 parantezini alıyorum. 5 parantezini alırsam burada a artı b kalır. 5 parantezini alırsam eksi de içeri dağıtırsam eksi c eksi b kalır diyebiliriz. Eşittir diyorum. Burada arkadaşlar bakın artı b eksi b birbirini götürdü. Ne kaldı? 5 çarpı a eksi c kaldı. Peki a eksi c'yi nasıl bulacağım? Şimdi a eksi b kaça eşitti? 5'e. Bakın şuraya yazıyorum. A eksi b 5'e eşit. B eksi c 5'e eşit. Bunları taraf tarafa toplar isem eksi b artı b gitti. A eksi c kaç oldu? 10 oldu. Eşittir diyorum. 5 çarpı 10. Bu da kaç yaptı? 50 yaptı diyebiliriz. Devam edelim. Yine güzel bir soru. Evet, bakın şu ifadeyi olduğu gibi yazıyorum. X artı 5 bölü 5 eksi x olarak yazdım. Bölme işlemi var burada. 1 ile x eksi 5 çarpıp 10'u toplayacağım. Yani 1 kere x eksi 5, x eksi 5 artı 10'u var. Bölü x eksi 5 oldu diyebiliriz. Eşittir diyorum. X artı 5, 5 eksi x'i olduğu gibi yazıyorum. 5 artı x bölü 5 eksi x çarpı diyorum bu sefer. Bu ifade ters dönecek. X eksi 5 yukarı yazacağım. Eksi 5 artı 10 artı 5 yapar. Eşittir diyorum. X artı 5 yazdım. Bölü burayı eksi parantezine alacağım. Eksi x eksi 5 olur. Çarpı x eksi 5 yukarıda var. X artı 5 de aşağıda var. O zaman bakın ne olacak şimdi burada? X artı 5 x artı 5 sadeleşir. X eksi 5 x eksi 5 de sadeleşir. Burada bakın bir eksi kaldı. Eksi demek eksi 1 demektir. Cevap eksi 1'dir diyebiliriz. Evet, şimdi diğer örneğimize bakalım. Yani iki kare farkı arkadaşlar bu kadar yani hep soru çözeceğiz. Başka bir şey yok yani burada.
Daha çok soru çözmek lazım ki bu konuya daha iyi aşina olmak lazım. O yüzden çok soru çözmek lazım. Peki en sade halini bulunuz diyor. Burada şöyle bir şey yapacağız. Payda işlemesi yapabiliriz aslında. Veyahut da sadeleştirme de yapabiliriz. Bakalım. Şimdi a bölü a artı 1'i yazdım buraya. Arada eksi işareti var. Ama ben bu eksiyi şuraya da atabilirim. O zaman burada ne kalır? Artı kalır. Eksiyi şuraya attım. O zaman a eksi 1 olmaz mı burası? Olur. Şu a kare eksi 1'de açarsam a eksi 1 çarpı a artı 1 diye açılmaz mı? Evet, açılır. Bakın şu ifade a eksi 1 ile a eksi 1 sadeleşiyor. O zaman ne ortaya çıkıyor? A bölü a artı 1 ortaya çıktı. Artı. Tabi bunlar sadeleşince 1 kalıyor buralarda. 1 bölü ne kaldı? A artı 1 kaldı. Payda aynı iken paylar toplanır. A artı 1 bölü a artı 1 oluştu. A artı 1'ler sadeleşir. Ne kaldı? 1 kaldı diyebiliriz. En sade hali 1'miş. Devam edelim. Evet, ifadesinin çarpanlarına ayırınız diyor. Bakın x kare, 2x ve artı 1'in aslında şöyle yazalım. Yan yana yazdım. Eksi a kare var burada. Şu ifade aslında x artı 1'in tam karesi midir? Evet. Peki oluşan bu ifade iki kare farkı mıdır? Evet. O zaman x artı 1 eksi a çarpı x artı 1 artı a olarak yazabiliriz. Diğer sorumuza bakalım. Diğer soru zor bir soru. Evet arkadaşlar, bu sorunun çözümünü izlemeden önce kendiniz yapmaya çalışın mutlaka. Burada şöyle bir şey yapacağız. X kare artı x artı 1. Ben buraya x ekleyip x çıkartırsam bir şey değişmez. Dolayısıyla şu ifade ne hale geldi? X'in karesi artı 2x artı 1 oldu. Eksi x de burada var. Peki devam edelim. X kare artı 2x artı 1 ifadesi x artı 1'in tam karesidir. Eksi x de aslında kök x'in karesi midir? Evet. Arada çıkarma işlemi olduğu için iki kare farkı vardır. Burada iki kare farkı yöntemini uygulayabiliriz. O zaman x artı 1 eksi kök x çarpı x artı 1 artı kök x olarak ifade edebiliriz. Evet. Çarpanlarına ayrılmış şekli bu şekildedir diyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Bu ifadenin en sade halini sormuş. Bakalım nasıl olacak? A ile A'yı çarpıp 36'yı çıkartacak mıyım? Evet. O zaman diyorum ki a kare eksi 36 bölü a bölü 1 çarpı a, a yapar. Eksi 6 bölü a mı olacak? Evet, doğru.
Üstteki ifadeyi olduğu gibi yazıyorum. A'nın karesi eksi 36 bölü A çarpı, bunu da yazarken ters çevirip çarpıyorum. A bölü A eksi 6 olacak. A'lar sadeleşti. Burada iki kare farkı var mı? Var. A kare eksi 6'nın karesi midir? Yazarken A eksi 6 çarpı A artı 6 olarak yazabiliriz. Altta ise A eksi 6 kalmıştı. Peki bunlar sadeleşir mi? Evet sadeleşir. Ne kaldı o zaman? A artı 6 kalır diyebiliriz. Bu ifadenin en sade hali A artı 6'dır diyebiliriz. Evet, şimdi bir notumuz var arkadaşlar. Bu notumuzda şöyle ifade edebiliriz. Şimdi A artı A kare artı B kare ifadesini bazı özdeşliklerden yararlanarak ifade edebiliriz. O zaman A kare artı B kare aslında A artı B'nin karesi eksi 2AB olarak ifade edebiliriz. Yine A kare artı B kare ifadesini A eksi B'nin tam karesi artı 2AB olarak da ifade edebiliriz. Eğer tam kare açılımlarını biliyorsanız ki bir önceki ders videomuzda onları izleyebilirsiniz tekrar. O tam kare açılımlarını biliyorsanız bunlarda zorluk çekmemeniz lazım. Çok rahat anlarsınız diye düşünüyorum. Yani bunları ezberlemeye bile gerek yok aslında. Biraz düşünürseniz hemen bulabilirsiniz. Çünkü bakın şunu demek istiyorum aslında. Çünkü siz A artı B'nin tam karesini açarsanız bakın ne geliyor? A kare artı 2AB artı B kare geliyor. Şu 2AB ile eksi 2AB gidiyor. Bakın A kare artı B kare kalıyor. Aynı şey bakın bunda da geçerli. Çünkü bu A kare eksi 2AB artı B kare olarak yazılabilir. Eksi 2AB ile 2AB'ni götürür. A kare artı B kare kalır yine diyebiliriz. Kısacası A kare artı B kareyi A artı B'nin tam karesi eksi 2AB veyahut da A eksi B'nin karesi artı 2AB olarak ifade edebiliriz. Bir de A artı B'nin tam karesi ifadesini de şöyle ifade edebiliriz. A eksi B'nin tam karesi. Hadi bunu da kendimiz bulalım. Mesela A eksi B'nin tam karesini açarsak ne oluşuyor? A kare eksi 2AB artı B kare mi oluşuyor? Evet. O zaman arkadaşlar bu ifadenin A artı B'nin tam karesi olabilmesi için bakın bunu da açalım. A kare artı 2AB artı B kare olması için ben buraya, değil mi? Maviyle gösterelim karışmasın diye. Ben buraya 4 tane AB eklersem aslında, değil mi? 4AB eksi 2AB'ni götürür. Bakın şu ifade ortaya çıkar. Bu da A artı B'nin tam karesi olur. O halde arkadaşlar ne diyoruz?
A kare artı b'nin tam karesi a eksi b'nin tam karesi artı 4ab eşittir. A kare artı b kare eşittir. A eksi b'nin yanlış oldu. Şunu düzeltelim arkadaşlar. Şöyle biraz büyük yapalım da. Bu da buna eşittir diyebiliriz. Tamam mı? Evet. Devam edelim arkadaşlar. Mesela şu 3 tane örneği daha iyi anlamak için birkaç örneğimiz var. Uygulamasını yapalım. Mesela renk seçelim. Yeşil olsun. X kare artı a kare ifadesini ister bunu kullanırım, ister bunu kullanırım, fark etmez. O zaman diyebiliriz ki bu aslında x artı a'nın tam karesi eksi 2ax olarak yazabiliriz. Ya da şunu da kullanabiliriz. Çünkü ikisi aynı şey. Dersiniz ki x eksi a'nın tam karesi artı 2ax diye yazabilirsiniz. Mesela 4x kare artı y kare biliyorsunuz 4x kare 2x'in tam karesidir. Mesela bu 2x artı y'nin tam karesi eksi 2 çarpı 2x çarpı y olarak yazılabilir. Ya da 2x eksi y'nin tam karesi artı 2 çarpı 2x çarpı y olarak ifade edebiliriz. X kare artı 1 değil mi? 1'in karesi aslında burada. Bunu da şöyle ifade edebiliriz. Bu aslında x artı 1'in tam karesi eksi 2 çarpı x çarpı 1'den 2x gelir. Ya da x eksi 1'in tam karesi artı 2x olarak ifade edebiliriz diye söyleyebiliriz. Evet, devam edelim arkadaşlar. A artı B eşittir 5 ise 5b, A kare artı B kare eşittir 3 ise A çarpı B kaçtır diyor. Az önce öğrendiğimiz özdeşliklerden bakın yararlanabiliriz. Çünkü A kare artı B kare aslında burada A artı B verdiği için A artı B'yi kullanmak gerekir. A artı B'nin tam karesi eksi 2AB demektir. A artı B 5 vermişti değil mi? Burayı da 3 vermişti bize. Bakın 3 eşittir diyorum. Burası 5'ti. 5'in karesi 25 yapar. Eksi 2AB demiş. O zaman 2AB eşittir 25 eksi 3'ten. O zaman değil mi? 2AB kime eşit olacak? 22'den. AB de buradan 11'dir diyebiliriz. Devam edelim arkadaşlar. Evet, bu biraz farklı bir soru. X kare eşittir x eksi 1 demiş. Nasıl yapacağız? Bakalım. Şimdi her tarafı ben x ile çarpsam nasıl olur? Ya da x kare ile çarpalım.
Ya da bir dakika düşünmem gerekir. Neyle çarpalım arkadaşlar? X kareyle çarpabiliriz. O zaman bir şey değişmez. O zaman ne olur? X4 eşittir x kare çarpı x eksi x kare olur. Şimdi baktığımız zaman x kare bellidir. X kare x eksi 1 eşittir. O zaman diyorum ki x4 ifadesi eşittir diyorum. X kare yerine x eksi 1 yazdım. Çarpı x eksi x kare demek x eksi 1 demekti. O zaman x üzeri 4 eşittir. Şu x'i dağıtırsam ne olur arkadaşlar? X'in karesi eksi x'tir. Eksi x artı 1 oldu. X üzeri 4 ifadesi eşittir diyorum. X'in karesi eksi 2x artı 1 oldu. X üzeri 4 ifadesi x kare belliydi zaten. X eksi 1 demekti. Gene x eksi 1 yazıyorum oraya. X eksi 1 eksi 2x artı 1 oldu. X üzeri 4 eşittir. Kime oldu? Kime eşit oldu? X eksi 2x eksi x yapar. Eksi 1 artı birbirini götürür değil mi? Birbirini götürür. Eksi x kaldı diyebiliriz. Peki ben her tarafı yine x ile çarpsam nasıl olur? Ben bakın şu ifade x ile çarpsam nasıl olur? Çok da güzel olur. O zaman diyebilir miyiz ki x üzeri 5 ne olur o zaman? X üzeri 5 eşittir eksi x kare olur. X üzeri 5 eşittir. X karenin ne olduğunu biliyoruz. Eksi x eksi 1'dir. X üzeri 5 ne oldu o zaman? Eksi içeri dağıtırsam eksi x artı 1 olur. Bir de her taraf x'ten çarparsam değil mi? Bir de her taraf x'ten çarparsam nasıl olur? X üzeri 6 olur eşittir. Eksi x kare artı x olur. X üzeri 6 eşittir. X karenin ne olduğunu biliyoruz burada. Eksi x kareyi vermiş bize. O zaman bunun eksilisi olur. Bunu eksiyle çarpıp yazacağım şimdi. Eksi x artı 1 oldu. Artı x oldu buradan. Eksi x artı x birbirini götürüyor. X üzeri 6 kaç oldu? 1 oldu diyebiliriz. X üzeri 6 istemişti. X üzeri 6 1'dir diyebiliriz. Daha kısa bir yolu olabilir mi? Olabilir. Ben şu an göremedim. Bu uzun yolu tercih ettim. Sıkıntı yok yani. Devam edebiliriz. Evet, bu son sorumuz. Evet, bakalım burada ne düşüneceğiz? Mesela 2a eksi b'nin pozitif değerini sormuş. Mesela şu ifadeye dikkat edelim. 4a'nın karesi, hatta buraya değil de şu yana yazalım. 4a'nın karesi artı b'nin karesi eşittir 19 demiş ya. Bu ifade aslında 2a artı b'nin, ki artıyı kullanmayalım. Şu ifadeyi kullanalım. 2a eksi b'nin tam karesinin artı 2 çarpı 2a çarpı b değil midir aslında şu ifadenin açılımı? Bu demektir. Bu da 19 demekmiş. Tamam. 2a eksi b'nin tam karesi artı 4 tane ab geldi. Eşittir 19 demiş bize.
Peki 2a eksi b'nin tam karesi artı 4 çarpı ab. Ab 1'di. Burası 1 ise 4 kere 1 4 yapar. Bu da 19'dur. 4'ü karşıya atsam 2a eksi b'nin tam karesi. Bu da 13'tür. Yanlış yazdım. 19 eksi 4 yapar. 2a eksi b'nin tam karesi 15 yapar. Her tarafın kare kökünü alırsam ne olur arkadaşlar? Her tarafın kare kökünü alırsak kareli bir ifadenin karekökünü almak mutlak değerli çıkmasına sebep olur. 2a eksi b'nin mutlak değeri kök 5 demektir. Bu ifade iki türlü çıkar. 2a eksi b ifadesi ya kök, pardon şu 15'miş arkadaşlar. Buraya 15 yazalım. 2a eksi b ya kök 15 diye çıkar ya da 2a eksi b ifadesi eksi kök 15 diye çıkar. Bize pozitif olan değeri sormuş. Bakın pozitif olan değeri sorduğu için pozitif olan değeri budur diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki kare farkı ders videomuz buraya kadardı. Videomu beğenmeyi unutmayınız. Derste anlamadığınız bir şey var ise mutlaka yorumlarda belirtiniz. Bakmaya çalışırım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.